Kırım Harbi'nden sonra Kafkas Türkleri, mütemadiyen kendilerini yok etmek için saldıran Çar ordularına karşı vatan topraklarını, namuslarını korumak için savaşmak zorunda kalmışlardı. Kahraman Kafkas Türklerinin başında muazzam Rus İmparatorluğu'nun ordularına otuz sene kan kusturan Dağıstan Hürriyeti'nin kahramanı Şeyh Şamil vardı. Zaman geldi, bu bir avuç Türk, Çar ordularının üstün kuvveti karşısında yok olmak tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Sene bin sekiz yüz elli dokuz.
Yaşasın Kafkasya! Yaşasın Şeyh Şamil! Yaşasın Kafkasya! Yaşasın Şeyh Şamil!
Şeyh Şamil'i buluncaya kadar bunların kökünü kurutacağız.
Hadi yürü!
Getirin şunların başını! İki kaşının ortasında bir kurşun deliği istemiyorsan, Şeyh Şamil'in nerede olduğunu söyle!
Şeyh Şamil'in yerini söylemektense pis kurşunlarınla delik deşik olmaya razıyım.
Demek son sözüm bu.
Hepimiz ölürüz ama ağzımızdan tek kelime çıkmaz.
Götürün! İnatçı köpekler! Gebermek bile vız geliyor! Gelsin bakalım! Sizler inat ettikçe ben öldüreceğim! Yüzbaşı, buyurun! Bütün Kafkasya'nın altını üstüne getirip Şeyh Şamil'in izini bulun. Bütün Kafkasya köylerinin Şeyh Şamil teslim olmadığı takdirde imha edileceğini ve halkın kılıçtan geçirileceğini anlatan ilanlar asın. Bakalım büyük kurtarıcıları Şeyh Şamil bu emri okuyunca ne hale gelecek? Baş üstüne generalim. Yüzbaşı!
İlana şunu da ekleyin. Katliama çocuklardan başlanacaktır. Ateş! Dediklerim harfiyen yapılsın. Şamil ele verilene kadar her gün on kişi idam edilecektir. Her geçen günde öldürülenlerin sayısı artacak. On, yirmi, kırk, gerekirse bütün Kafkasya.
Kafkas halkına, Şeyh Şamil Rus Generali Boris'e teslim olmadığı takdirde bütün köyler yakılacak ve halk idam edilecektir. Duyduk duymadık demeyin.
Halk bütün arazisine, sürülerine yeniden kavuştu. Hepsi Şeyh Şamil'den Allah razı olsun diyor.
Allah bize sağlık ve kuvvet verdikçe, değil bir iki ordu, bütün Rusya gelse, vatanımızı, Türklüğümüzü kimseye vermeyiz. Benim halkım da sağ olsun. Hepimiz sağ olalım.
Bir atlı geliyor, Murat Bey olacak.
Ne var Murat?
Bu kağıt ne?
General Boris'in köylere astırdığı ilan şeyhim. Siz teslim olmadıkça çoluk çocuk idam edilecekmiş.
Erkeklik yok mu bunlarda? Asker gibi dövüşecekleri yerde ne isterler el alemin masumlarından? Süratına haber ver, teslim oluyorum.
Teslim olma şeyhim.
Kanımızın son damlasına kadar savaşırız.
Bizim için savaşmak şereftir. Ama halkın yaşaması lazım. Onların yaşaması demek, binlerce Şeyh Şamil'in yaşaması demektir.
Ben gideyim teslim olayım. Şeyh Şamil benim diyeyim. Belki atlatırız onları.
Olmaz Hasan. Cephanenin tedariki ve ordumuzun savaşa hazırlanması için zaman ister. Bu zamanı ancak ben teslim olursam kazanırız.
Murat! Kumandan Boris'e git. Şeyh Şamil teslim olacaktı.
Dur!
Kale kumandanı Boris'le görüşeceğim.
Neden?
Şeyh Şamil'den haber getirdim.
Beni takip et. Şeyh Şamil'den bir haberci gelmiş efendim.
İçeri alın. Getirdiğin haber kötüyse, dönüşün buraya gelişin kadar kolay olmaz delikanlı.
Haberim sizin için iyi, bizler için kötü kumandan Boris. Şeyh Şamil teslim olmaya karar verdi.
Demek şartlarımı kabul etti.
Evet.
Şeyh Şamil bize şeref verecek. Hmm, cesur ve mert bir lidermiş. Yarın sabah Karlova'da kendisini bekleyeceğiz. Yüzbaşı, haberciyi kapıya kadar götürün. Lady Bianca'ya refakat etmek için hemen hareket et.
Baş üstüne generalim.
<laughs> Yarın sabah bütün ordu hazırlansın. Yalnız herhangi bir tuzağa hazırlıklı olmalıyız.